Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Güzel bir güne başladım çünkü aşkım geldi. Ee, bayağı da zor bir yolculuk geçirdi gelirken. İşte uçak rötar yaptı, bir uçağı kaçırdı, sonraki uçağa kaldı derken e, sabaha karşı geldi. Ee, onlar hala da Ateş Demir'le birlikte içeride uyuyorlar. Ben uyandım. Uyanır uyanmaz da bir video başlatmak istedim. Çünkü aşkım Ateş Demir'e gelirken bir şeyler almış. Ee, onları birazdan alaca e, getirecek, işte verecek Ateş Demir'e. Ben onların tepkilerini çekmeden önce dedim size bir video başlatayım, bir açıklık getireyim. Ee, güzel bir iki gün geçirmiş ama e, çok yorucu olmuş tabii aktarmalı uçak olunca. E, haliyle bayağı da bir yorgun düştü. Sabaha karşı da gelince zaten mahvoldu. Zaten e, uçağı beklemek, orada durmak falan, e, onlar bayağı bir yorucu oluyor biliyorsunuz ki. E, bu şekilde e, biz de iyiyiz çok şükür. Dün akşam onu bekledik ama Ateş Demir dayanamadı. Uyudu, babasının gelmesini bekleyemedi yani haliyle <laughs> sabaha karşı geldiği için. İnşallah uyandıktan sonra birlikte vakit geçirirler. E, ben de gün içinde yaptıklarımızı size çekerim. Ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. Herhangi bir planımız yok şu an için. E, gün içerisinde karar veririz yapacağımıza. Ona göre de sizi de yanımda götürürüm. Ateş Demir. Ateş Demir. Bu akşam, dün akşam babamız geldi gece yarısı ama Ateş Demir uyuyordu, göremedi. O da hediye almış. Bakmayın biraz da etraf dağınık. Ateş Demir oyuncaklarla dağıttı. Oo aşkım şok olacak şimdi. Hiç tepkisiz şu an.
Ateş.
Aa! Ne annem o? Ah! Aa, tekerleğe döndü. Bir şey oldu.
Tabii tabii öyle.
Ah, annem, annem. Ah, baba ne almış sana? Hemen de biliyor yalnız ha.
İkisini de ileri yap babam. Böyle. Böyle yaptığın zaman gider.
Aa, annem ne bu? Baba ne almış sana?
<laughs>
Doğum gününde de böyle bir tane uzaktan kumandalı araba almışlardı biliyorsunuz. Babası da Kıbrıs'tan almış. Çok güzelmiş. Aa, bu nasıl bir tekerlek böyle? <laughs> Evet, engel tanımıyor.
Tabii komple dönüyor aşkım. Hani
<laughs>
ters dönme ihtimali yok yani. Her zaman dönüyor.
Bak bak düzeltiyor da.
Alışacak ona oynuyor oynuyor.
Alışır alışır alışmaz mı? Oo, Ateş Demir nereye gitti?
Koltuğun altına gitti.
Nereye gitti annem? Çabuk al altından. Çabuk.
<laughs>
<laughs> Çok güzel değil mi annem? İyi günlerde kullan.
Hem de şarjdaymış aşkım bu. Hop hop hop.
Oo iyiymiş. Aman aman ayaklara dikkat babası.
Nın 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 nın.
<laughs> Ev dar geldi bunu kullanmaya. Bunu sokakta kullanacağım.
Bak çarpıyor, geri dönüyor, sonra devam.
Evet. Ne dedi o? <laughs> Alışana kadar gidip arabayı kurtarmak var bir de.
Tabii şimdi sürekli alacak alacak koyacak şimdi onu.
Evet.
Bir de kontrolü zor aşkım birazcık. Hani mesela joystick'te mesela iki, ikisini birden, iki kolu birden böyle oynatman lazım.
Hı hı.
Tek kolu ilerletirsen şey olmuyor.
Ateş Demir hayatından çok memnun yalnız. <laughs> Yüzümüze bakmıyor şu an. Annem gel burada oyna. Getir getir kalk.
Babacım niye öyle dar yer?
Aradan çıkaracak onu çünkü hırs yaptı çocuk.
Yapacak.
Bak bak eliyle itiyor çıksın diye. <laughs> Hay Allah'ım ya. <gasps>
<laughs>
Biri sana bakıp gülüyor. Bakalım bunun pili ne kadar gidecek aşkım. Ama şarjı dedin sen değil mi bunun için?
Arabası, arabası, arabası şarj galiba.
Kumandasına mı taktın pili?
Şimdi tam anlamadım ki. Bir tane kablo çıktı çünkü içinden.
Hmm. Ha. E, iyi o zaman.
<laughs> Ortaya git babam. Halıda oyna, halıda.
Getir sür. Oo, ne yapıyor annem böyle?
Bak. Takla attırdı, gördün mü? <laughs>
İyi günlerde kullan annem.
Mutlu mutlu çok sevdi aşkım çok. Bak.
Tamam işte bunun mutluluğu yetti değil mi? <laughs>
Vallahi. O kadar yol getirdim vallahi. Beğenmese de üzülürdüm.
Beğenmez olur mu ya? En sevdiği şeylerden almışsın aşkım. Bundan sonraki oyuncak modelimiz uzaktan <laughs> kumandalı araba.
Hadi babacım kurtar oradan, kurtar oradan.
Kurtaramadığı yerde el yordamı. <laughs> İyi bakalım, hadi siz biraz tadını çıkarın bu anın.
Bak bak kurtaracak, alıştı.
Pratik yapsın.
Alışıyor.
Evet evet. Kontrol etmeyi başarır ya.
Olacak ya. Yavaş yavaş.
Bir iki güne alışır.
Ben, ben bile ilk hani böyle denedim orada. Zor yani şimdi kontrolleri.
<laughs>
Tabii dönmedi. Ele döndürüyor tekerlekleri.
Oo.
<laughs>
Ee, Ateş Demir'in arabasını şarja taktık. O şu anda evde şarj oluyor. Çünkü daha hiç kullanmadan şar- e, hemen kullanmıştık yani şarja takmadan. Ee, babası ona şarja taktı. Şarj olmasa çok iyi aşkım.
Ya şimdi içinde ya bir de içindeki pil zaten onun hani az kalmıştır.
Uzun bir süre dayanır en azından.
Biz hiç takmadan şarja direkt oynadık.
Evet. Hı hı.
O da hemen bitti zaten.
Ee, bu arada kahvaltıya geldik biz. <laughs> Aşkım dedi ki evde hazırlamayalım, bir dışarı çıkalım. Bize de değişiklik olmuş oldu. Dışarı geldik. E, Ateş Demir hemen kenardan başladı, fark ettin mi onu?
Ha, tabii tabii yavaş yavaş yiyor şu anda.
Aynen. Al annem sana pişi vereyim.
Kahvaltımızda yavaş yavaş malzemeleri geliyor arkadaşlar.
Evet, bir menemenimiz kaldı.
Ben şu gözüm şu pişilerde kaldı aşkım. Birazdan pişilere saldıracağım yani.
Evet, saldır aşkım. Çok güzel gözüküyorlar.
Yiyelim de ondan sonra biraz parkta parkta çocuğumu oynatayım azıcık.
Parkta oynayalım.
Özledim vallahi. İki buçuk üç gündür görmüyorum yani.
Ee, özlemez mi insan aşkım? Ateş Demir'e bak bak. <laughs>
O götürüyor kenardan kenara.
Yemek yiyor.
Yesin ya.
Acıkmış yavrum.
Kurban oldum.
Hadi o zaman aşkım, bize afiyet olsun. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıdan sonra Ateş Demir yolda uyuyakaldı. Dedik ki biraz eve gidelim, dinlenelim. Biliyorsunuz aşkım da yoldan geldiği için e, bayağı bir yorulmuştu. Evde dinlendik. E, arkadaşlarımızla görüşmek için dışarı çıktık. E, Ateş Demir'e ben uzun zamandır bir yatak yap yatak odası yapmak istiyordum yani. E, onun için de dedik ki yol üstünde bir mobilyacı gördük. Girip bir bakalım. Birkaç yere de baktık bu arada. Fiyatlar dehşet e, böyle yukarılarda. Ee, sonra son anda bir mağazaya denk geldik. Çok güzel ürünler var. Öncelikle ürünlerden başlayayım göstermeye. Ee, ondan sonra da sizlere Ateş Demir için karar <laughs> verdiğimiz mobilyaya göstereyim. Bu arada hiç aklımızda yoktu. Bir anda oldu. Ee, inşallah e, Allah içimize sindirsin. İyi günlerde kullanmak nasip olsun. Bakın Ateş Demir geldi koşa koşa. Annem ne yapıyorsun? O, o yasakmış anneciğim. O cız cız cız. Hayır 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 hayır. Böyle burada e, iki çocuklu aileler için böyle ranzalı setler var. Çok güzel merdivenlerine saklama alanları falan yapmışlar. Çalışma odaları var. E, biz sadece yatak ve e, dolap almayı düşünüyoruz. O yüzden şöyle şuralardan bah-, e, başladım ben göstermeye. Bu arada daha böyle sade şık bir şey istiyorum ben. E, böyle şeyler de var. Şöyle içlerini de göstereyim sizlere. Böyle e, bizim de alacağımız modelin içi buna benziyor. Onu da göstereceğim sizlere. Böyle burada da yine aynı şekilde raflar var. Şöyle yataklar da e, bu şekilde. E, yine burada da aynı böyle güzel bir oda takımı var. Aşkım da şu an <laughs> hesap ödemeye çalışıyor orada.
Ee, yine böyle beyaz bir oda takımı var. Bizim beğendiğimiz takım da bu model. Ee, komple M D F bu arada. Ee, içi falan çok güzel, çok hoşuma gitti. Bu arada tekrardan yapılıp öyle gelecek eve. Buradaki ürünler, gösterdiğimiz ürünler yaklaşık yirmi ila yirmi beş gün arasında, e, elimize ulaşırmış. E, depolama alanı olsun, kulpları olsun gayet güzel, çok şık, çok hoşuma gitti benim. E, böyle aynı şekilde burada da şöyle raflı yerimiz var. Burada yine çekmecelerimiz var. E, aşırı çok böyle üç kapılı olduğu için böyle bir, e, komodin falan düşünmüyorum şu an için. E, sadece böyle bir yatağı var. E, bu arada bire iki boyutunda yatağı. İçerisinin yatağında fiyata dahil bu arada. Ee, İnşallah oğluşum iyi günlerde kullansın. İleride istersek böyle bir çalışma masası var ama elimizde zaten bir çalışma odası olduğu için Ateş Demir ekstra bir çalışma masası almaya gerek duymuyorum ben açıkçası. Zaten daha okula gidene kadar da bayağı bir vakit var. Ee, böyle yatağın önüne bir de korkuluk yaptıralım diyoruz. Ee, duruma göre belki bir korkuluk yaptırırız önüne, düşmesini engellemesi açısından. Annem, neler var burada? Ya ben ileride de böyle kullanabilmesi için, e, bu tarz bir şey düşündüm. E, çok da güzel. Hep böyle Ikea'dan falan bakıyordum. E, ama buradaki daha böyle içimesinde Ateş Demir çekmeceleri karıştırıyor şu an. <laughs> E, şöyle dıştan bazasını falan da göstereyim sizlere.
Buraya ajans geliyor. Burak buraya ajans geliyor. Kuruluyor ajans.
Gayet güzel. E, artık halısı vesaire onlara da, e, kendimiz bir mobilyalar geldikten sonra boş alana göre bakarız diye düşünüyorum.
Kısa projektörlerle onlar çat çat Mesela mikrofonu Kim, kim çeviriyor?
E, bu şekilde. <laughs> Allah içimize sindirsin diyorum.
Ben burada bak bir
Annem, güzel oğlum, parmaklarına dikkat et.
buraya kadar altı kalabalık.
Ateş Demir şu anda o <laughs> inceliyor odasının takımını.
Sonra altı yaşındaki çocuk diğer arkadaşını çağırdı.
<laughs> Ay canımın içi.
Monitör Burak.
Aslında böyle Montessori tipi, e, mobilyalar da var. Böyle bir şeye de bakmıştım ama ilerleyen zamanlarda Ateş Demir böyle bir şey kullanamaz. O yüzden dedik ki böyle bir şey almayalım. Ama düşünenler olursa böyle ürünler de var. Ee, burada da yine böyle büyük divan gibi aslında. Sonra bu korkuluğunu kaldırıp çıkarabiliyorlarmış. Hatta ben şöyle bir korkuluk istedim Ateş Demir için. Ee, ona da ekstra sekiz yüz ile bin arasında bir rakam verdiler. Öyle bir şey yaptıracağım önüne düşmemesi açısından. Yine burada da böyle farklı modeller de var. Yine böyle güzel dolaplar da var, e, bebekler için. E, tekrardan özel olarak yapıyorlar. İsteğinize göre rafını vesaire hepsini düzenliyorlar. Bu arada çok güzel de dekore etmişler dükkanı. E, mağazada, e, Karabağlar'da Polo Kids diye geçiyor. E, İnşallah sizler de bizim sayemizde gelirsiniz buralarda. <laughs> E, alışverişler yaparsınız. Ateş Demir'e bakar mısınız? Oyun oynuyor şu an. <laughs> Annem ne yapıyorsun sen? <laughs> Aferin sana ya.
Yeni bir güne başladık. Dün bayağı bir yorulmuşuz. Erkenden uyuyup kaldık. Sabah erken başladık ama böyle bir enerjimiz yoktu. Evde dinlendik. Ee, bugün de evimizin böyle sebze ihtiyacı vardı. Ee, buranın pazarı varmış. Ee, dedik aşkımın da hazır evdeyken, evimizdeyken hafta sonu bir gidip bir görelim. Ee, bu arada ilk defa geliyoruz. Fiyatlar falan nasıl hiçbir fikrim yok. Ee, Ateş Demir direkt buradan karpuz gördü. Babasına bağırıyor. Baba karpuz! <laughs> Değil mi annem? Senin canın karpuz mu çekti?
Karpuz diyor, karpuz.
Alırız karpuz bir tane.
Ta buradan gördü. Zaten aşkım herkes diyordu hani pazara gidin bir kere de hep Gürmar'dan alıyorsunuz.
Hı hı. Aynen.
Pahalı pahalı.
Ya orada dediğimiz gibi tikatımız geçtiği için oradan alıyoruz.
Şimdi
Ama şimdi bugün de sebze ihtiyacımız var. Pazardan alalım dedik.
hadi bakalım gidelim, neler var neler bir bakalım piyasasına.
Evet, hem fiyatlara bir bakalım.
İlk defa göreceğim ben de uzun zaman sonra yani.
Aynen. Öteki evdeyken ben gidiyordum da burada hiç şansım olmamıştı. İyi oldu aşkım, böyle arada geliriz. <laughs>
İyi hadi bakalım.
Alışverişimizi tamamladık. Birkaç şey aldık. Ee, yine bayağı bir tuttu yani, birkaç şey dediğimize bakmayın. Ee, bu arada markette de çok da bir fark yok. Yani en fazla on beş yirmi lira belki kâr etmişsek etmişizdir, değil mi aşkım?
O kadar yani çok.
Aynen.
Yani çünkü ben baktım sadece soğanla patatesi çok uygun aldık.
Hı hı.
Diğerleri her şey aynı para yani.
Evet. Ee, oğluş da uyurlu uykusu geldi sabah erken kalktığı için uyuyakaldı. <laughs> Bir ara bir bağırdı. Babası diyor annen alışveriş yapıyor oğlum diyor, sus bakayım dedi. Bir baktım çocuk uyumuş sonra. <laughs> Evet aynen, uykusu gelmiş.
Ondan bağırıyormuş, kurban oldum. Uykusundan bağırıyormuş.
Zaten evimize çok yakın, hemen şu arkadaki tepeye çıkacağız. Ee, arabalar da çalışıyor, bir yandan da mal geliyor hala da. Ee, hemen eve gidelim de Ateş Demir'i yatağa yatıralım. Ee, ben de aldıklarımı sizlere göstereyim.
Aynen şöyle bir yandan da vites değiştirelim arkadaşlar. Zaten zaten sesleri gelmiştir. Biz de biliyorsunuz doğallıktan yana iyice abarttık bu sefer.
<laughs>
<laughs> Yani doğal samimi video olsun diye hani vitesi geçirmeye kadar.
Evet aşkım. Aynen.
Şimdi buradan çıkacağız arkadaşlar. Bayağı kalabalık yani çıkmaz yol var burada zaten.
Zaten bakın evler gözüküyor yukarıda.
Hani evet evler ta ileride bakın karşıda şeyde gözüküyor zaten. Yolun sağlı sollu park etmişler burada parkın. Cengizhan bu arada Cengizhan
Pazarı galiba.
Cengizhan Pazarı değil mi burası?
Bilmiyorum aşkım, adını bilmiyorum ya. Ateş Demir'i hemen yatağına yatırdık. Biz de mutfağa geldik. Ben mutfağa gelene kadar aşkım her şeyi masaya dizmiş zaten. Buraya ürünlerimizi koymuş. Şimdi aldığım ürünleri şöyle bir size söylemek istiyorum.
Evet.
Ee, karpuzu en son çıkarken aldık bu arada. İlk ondan başlayayım. En pahalı o çünkü. seksen sekiz liraya aldık. Ee, kilosu sekiz lira, sekiz liraydı değil mi aşkım?
Evet sekiz lira, on bir kilo sekiz liraya aldık.
on bir kilo. Aynen. Ee, bir buçuk kilo da patlıcan aldım. otuz lira. Yani kilosu yirmi lira patlıcanın.
iki kilo şöyle soğan aldım. Soğan yedi buçuk liraydı biliyor musunuz? Ama böyle küçük küçük hem salatalara da kullanmak amaçlı. Bir de biz zaten iki kişiyiz. Çok böyle bir kilo yemek yapmıyoruz. Genelde yarım kilo yemekler yapıyoruz. O yüzden böyle küçük soğanlardan iki kilo aldım. Ee, şurada taze fasulyem var. Ee, elli liraydı taze fasulye. Uzun zamandır bu kadar uygunluğu görmemiştim. Çünkü annemlerin orada falan altmış, yetmiş, seksen liraları görmüştüm pazara gittiğimde. Ee, çok pahalı gelmişti. Şöyle bir tane kırmızı lahana aldım. Ee, bu da yirmi lira. Ee, burada da biber var. Ee, kilosu yirmi liraydı. Benimki on beş lira gelmiş.
İyi, uygun.
<laughs> Aynen yedi yüz elli gram oluyor değil mi?
Evet.
<laughs> Ee, şöyle kabak aldım biraz. O da on beş lira tuttu. Ee, belki dedim bundan dolma yaparım. Ateş Demir de seviyor yer diye düşündüm. Ee, bir kilo da barbunya aldım. O da altmış lira. Allah ağzına yemeği nasip etsin. Bunları buzluğa atarım diye düşündüm. iki kilo şöyle armut domates aldım. Onun da kilosu on liraydı. iki kilo aldığım için yirmi lira ödedim. Ee, ondan sonra şurada bir kilo ıspanağım var. Ispanak bu arada çok Gürmar'a göre uygun. Orada altmış lira falan da burada otuz liraya aldım kilosunu.
Hmm, bak burada mesela.
Evet, aynen.
Bazı ürünlerde
Bazı ürünler gayet uygun gerçekten.
evet gözle görülür fark var yani.
Ama bazı şeyler de gerçekten pahalı. Meyveler mesela pahalı. Ee, şu atom yeşillik yani nane, roka, maydanoz, dereotu aldım. elli lira tuttu. Zaten şu otuz lira falan galiba. Yeşilliklerde beşer lira tahminimce diye düşünüyorum.
Evet.
Yaptığımız alışveriş böyle. Ee, iki yüz yetmiş verdim. yirmi verdim. iki yüz doksan. Ee, üç yüz beş artı seksen sekiz aşkım. <laughs> dört yüz diyeyim, yuvarlayalım yani.
üç yüz üç yüz beş artı seksen sekiz dört yüz doksan üç lira.
Hayır, üç yüz doksan üç lira.
Şey üç yüz doksan pardon, ben matematiğim Allah tüh. Şimdi matematik öğretmenim beni izliyorsa buradan kusura bakma yani.
Yok canım aşkım, olur insan öyle böyle küçük rakamlar olunca insan şaşırıyor rakamları. Doğru, daha yüksekmiş gibi geliyor değil mi?
Vallahi evet.
Ee, yani bu kadar ürün bu kadar tuttu. Ee, Allah tadıyla yemeği nasip etsin. Ee, fena değil fiyatlar. Ee, uygun olan şeyler de var dediğimiz gibi. Uygun olmayan ürünler de var. Orta halli bir alışveriş yapmış olduk. Ee, ben bunları yerleştireyim. Bir yandan da akşam yemeği hazırlığına başlamak istiyorum. Ee, videomu da iki gündür çekiyorum. İnşallah e, bugün bitireceğim.
Kısmetse inşallah.
<laughs> Aynen, kısmetse inşallah.
İyi, hadi bakalım.
Sağ ol aşkım, ben onları yerleştireyim. Bugün çok güzel bir gün geçirdik. Sabah erken başladık güne ama bayağı da bir yorulduk. Ee, artık Ateş Demir de biraz önce uyuyakaldı. Onu da yerine yatırdık. Ee, biz de birazcık anne baba olarak e, dinlenelim, uyuyalım falan dedim. Ee, hem de videomu editleyip sizlere yetiştirmem gerekiyor biliyorsunuz. Ee, bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel, keyifli bir hafta olsun.
You used to stop this world from spinning like super.